Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Herkese merhaba. İnsan hayatının her alanında yeni teknolojiler kullanılıyor. Ordu da bu konuda kesinlikle bir istisna değil. Ancak bugün tanklar, insansız hava araçları ve denizaltılar gibi sadece modern askeri teçhizattan bahsetmiyoruz. Kişisel koruyucu ekipmanlardan bahsediyoruz. Bu videoda size modern zırh sistemleri arasındaki en havalı icatları göstermek istiyoruz. Bazıları hala gelişme aşamasındadır. Bazıları ise halihazırda satın alınabilir. Öyleyse gelecekteki bir askerin nasıl görüneceğini bilmek ister misiniz? Haydi o zaman başlayalım. Ekoskeleton koruma sistemi. Revizon Military işe balistik gözlük üreticisi olarak başladı. Daha sonra kask ve elektronik cihazlar gibi kişisel koruyucu ekipmanlara geçti. iki bin on beş yılında ise dış iskeletler geliştirmeye karar verdi. Amerika'da Talos girişimi olarak bilinen bir program var. Bu robotik bir dış iskelet geliştirmek için özel bir operasyon projesi. Birçok şirket bu girişim üzerinde çalışıyor. Ancak Revizon Military model şimdiye kadarki en gerçekçi model. Bunun sebebi bir tür bilim kurgu zırhına benzemediği için değil. Hatta tam olarak filmlerdeki zırhlara benziyor. Bir diğer sebebi şimdiye kadarki en başarılı tasarım olması. Güç tulumu pasif ve aktif dış iskeletleri birleştirir. Sistemin esnek yapay omurgası, zırhlı plakaların ve miğferin ağırlığının çoğunu taşıyor. Yük elektrik motorları ile donatılmış dış iskelet ayaklarına yeniden dağıtılır. Pil motorlara ek olarak iletişim ekipmanına, doğrudan kaskın içine yerleştirilmiş gece görüş cihazına ve sıvı soğutma sistemine güç sağlar. Şirket giysinin simüle edilmiş savaş koşulları altında test edildiğini ve bu dış iskeleti giyen askerlerin silah arkadaşları kadar iyi performans gösterdiğini iddia ediyor. Belki de ileride bu kıyafetler seri üretime girer ve gelecekteki piyadelerin görünümünü tamamen değiştirir. Patlamaya dayanıklı takım. Bu eski moda film klişesini herkes bilir. Kahramanın arkasında bir şey patlar. Ancak o arkasını dönmeden yürümeye devam eder. Çünkü patlamaya bakmaya tenezzül etmeyecek kadar havalıdır. Eminim siz de böyle bir sahneyle daha önce karşılaşmışsınızdır. Uzmanlar böyle bir şeyin gerçekte olmasının imkansız olduğunu söylüyor. Çünkü bu kadar yüksek ısı ve gürültüye kayıtsız kalmak imkansızdır. En iyi ihtimalle kulaklarınız tıkanır. Biraz daha kötü bir durumda ise vücudunuzda yanıklar olacaktır. Görünüşe göre Rus devlet şirketi Rostec bu meydan okumayı kabul etti ve cephane patlamalarına bile dayanabilecek olağan dışı bir koruyucu giysi geliştirdiler. Bunu kanıtlamak için tasarımcılar bu giysinin bir mayın tarlasında bile giyilebileceğini bizzat gösterdi. Makine Mühendisliği Merkezi Araştırma Enstitüsü test grubundan bir çalışan mayınlı alanda patlamaların ve yangının ortasında yürüdü. Ancak herhangi bir hasar görmedi. Belki üstü biraz kirlenmiştir. Maalesef bu icadın ne tür patlamalara dayanabileceğini tam olarak bulamadık. Belki de bu bilgi gizlidir. Ancak söylenenlere göre patlamaya dayanıklı giysi yakında Rusya Savunma Bakanlığı tarafından kullanılmaya başlanacak.
Üçüncü kol. Birçoğumuz muhtemelen iki kolumuzun yeterli olmadığını hissettiğimiz her an yaşamışızdır. Savaş operasyonları sırasında üçüncü bir kol gerçekten işe yarayabilir. Amerika Ordusu Araştırma Laboratuvarı buna bir çözüm buldu. Askerlerin ağır silahları tutmasına yardımcı olacak bir cihaz yarattılar. Denizciler genellikle bir yandan on üç nokta altı kilogramın üzerinde silah taşırken bir yandan hareket etmek, konuşmak ve her türlü görevi yerine getirmek durumundadır. Ayrıca giydikleri üniformalar da ağırdır. Bu yük kim olursa olsun taşıması zor bir yüktür ve bir savaş görevi sırasında askerlerin performansını etkileyebilir. Bu nedenle askerlerin üzerindeki yükün bir kısmını hafifletme olasılığı çok cazip görünüyordu. Cihazın yaratıcılarından birine göre üçüncü kolun bataryaya ihtiyacı yok. Ağırlığı düşük ve silah yüklerini eşit olarak dağıtıyor. Üçüncü kol denilen şey bir ucunda kayışlara ve diğer ucunda tüfek veya makineli tüfeğe takılan mekanik bir cihazdır. Kol ağırlığı azaltmak için karbon fiberden yapılmıştır ve yaklaşık bir nokta dört kilogram ağırlığındadır. Gerekirse asker ellerini tamamen serbest bile bırakabilir. Şimdiye kadar üçüncü kol zaten bir dizi ağır makineli tüfekle test edildi ve geliştiriciler sonuçlardan oldukça memnun kaldı. Ratnik dört. Geleceğin askerlerinin giyeceği düşünülen bu titanyum dış iskeletli ve elektronik vizörlü teçhizat ilk kez Haziran iki bin on yedide Moskova'da gösterildi. Projenin kod adı olan Elyosha, geliştiricilere göre Ratnik dövüş sisteminin dördüncü ve beşinci nesli olacak. Görünüşe bakılırsa bu takım üzerindeki gelişme gerçekten etkileyici olacak. Elyosha'nın botları zihin dedektörleri ve bir radyo bastırma sistemiyle donatılacak. Askerleri mermilerden ve şarapnellerden koruyacak ek parçalar da olacak. Zırhlı miğfer, bir gece görüş cihazı, bir hedef belirleme sistemi, normal bir gaz maskesi yerine özel bir maske ve bir el feneri ile donatılacaktır. Bu miğfer askerin önündeki savaş alanı ile ilgili bilgileri yansıtabilecek. Eksik olan tek şey Jarvis. Ah, durun, aslında buna benzer bir şey var. Söylentilere göre kurşun geçirmez yelek bir doz düşman tanımlama sistemiyle donatılacak. Koruyucu tulumlar askerin fiziksel durumunu izleyecek ve gerekirse ona ilk yardım bile sağlayacak. Askerin sağlık durumu ile ilgili bilgiler kaskın elektronik vizörüne yansıtılacak. Ayrıca tulum hızlı açılan bir kilitle donatılacak. Böylelikle asker ihtiyaç halinde iskeleti çıkarıp giysisiz hareket edebilecek. Onyx. Askerler dış iskeletlerin onlarca yıldır geliştirilmesine rağmen ordu onları büyük miktarlarda satın almıyor. Bunun nedeni ordunun para biriktirmesi değil. Askerlere hala dış iskelet sağlanmamasının nedenlerinden biri bu cihazların savaş koşullarında kullanılmak üzere tasarlanmamış olmasıdır. Evet, en modern olanlar bile. Dış iskeletlerin çoğu endüstriyel sektörlerde kullanılmaktadır. Ayrıca hastaların rehabilitasyonu için kullanılır. Bu cihazlar kesinlikle çok havalı olsalar da arazi koşusu ve diğer aktiviteler sırasında bir yük haline gelirler. Ancak Lockheed Martin bununla başa çıkmanın bir yolunu buldu. Onyx dış iskeleti, dövüşçülerin bacakları yorulmadan uzun mesafeler kat etmelerini sağlar.
Kişinin nerede koştuğu önemli değil. Düz bir zeminde veya ormanlık bir yerde olması fark etmez. Onyx, ayaklara takılan ve karada hareketi kolaylaştıran bir servo sürücü sistemidir. Dış iskelet askerin hareketlerine adapte olur ve gerekli hızı korurken gücünü arttırır. Dış iskeletin ağırlığı altı nokta dört kilogramdır. Cihaz iki nokta yedi kilogram ağırlığındaki bir batarya ile sekiz saat çalışabiliyor. beş nokta dört kilogram ağırlığındaki batarya ile ise on altı saat çalışabiliyor. Testler başarılı olursa çalışabiliyor Onyx'in seri üretimi iki bin yirmi gibi erken bir tarihte başlayabilir. Ronin Balistik Kask. Bu kask bir Star Wars kostümüyle karmaşık bir Airsoft maskesinin karışımı gibi görünüyor. Ama aslında bu yeni nesil askeri kıyafetler arasında. Ronin Kevlar kask, savaşçıyı Kalaşnikov mermilerinden, şarapnellerden ve açık alevlerden korur. Aynı zamanda zehirli gaz filtreli ayrı bir klima ile donatılmıştır ve arkadaşlarım mı yoksa düşmanlarım mı taktığını belirlemek için diğer kasklara sinyaller iletir. Kaskın ayrıca karanlıkta yakın dövüş için kızılötesi algılama işlevine sahip olduğu iddia ediliyor. Birçok özelliğine rağmen kaskın toplam ağırlığı sadece dört nokta seksen beş kilogramdır. Daha önce de belirttiğimiz gibi Ronin, Kevlar'dan yapılmıştır ve neodim mıknatıslarla yerinde tutulan yedi milimetre kalınlığında ek yanak panelleriyle donatılmıştır. Mıknatıs sayesinde daha iyi nişan almak için silahı daha çok bastırmak istediğinizde yanak panellerini kolayca çıkarmanızı sağlıyor. Kantanka Exoskeleton. Afrika kıtasının küresel askeri sanayi kompleksine sunabileceği bir şey var. Kantanka, Teknoloji Mükemmelliyet Merkezi. Kantanka Şirketler Grubu'nun bir kısmı son kreasyonlarına bir zırhlı araç ve benzersiz bir savaş dış iskeleti ekledi. Oldukça beceriksiz görünümüne ve düzgün hatların neredeyse tamamen olmayışına rağmen bu dış iskeletler sadece askeri korumakla kalmaz. Aynı zamanda elleriyle silah dokunmadan ateş etmelerine de izin verir. Kulağa harika geliyor değil mi? Bunu başarmak için askerlerin arkasındaki özel motorlar otomatik bir tüfeği kontrol ediyor. En azından geliştiricilerin söylediği bu. Bu dış iskelet giyen askerler çok yavaş hareket ediyor ancak bu muhtemelen cihazın ilk versiyonu. İyileştirmek için yeterince zamanları olmamış olabilir. Bu çirkin görünüşünü de buna bağlayabiliriz. Gösterinin Gana'nın başkenti Akra'da yapılan otuz sekizinci teknoloji sergisinde gerçekleştiğini belirtiyor. Battleskin Viper. Son zamanlarda Amerikan şirketi Revision Military, gelişmiş baş korumasına sahip özel bir askeri kask olan Battleskin Viper'ı geliştirdi. Yaratıcılara göre güvenilir malzemelerin kullanımı ve modern tasarımı kafanın patlamalardan, mermilerden ve hatta doğrudan darbelerden en iyi şekilde korunmasını sağladı. Hatta pasif işitme koruması bile sağlandı. Şirketin uzmanları kaskın içindeki kan akışını durdurma olasılığından da bahsetti. Ancak bunun nasıl çalıştığı tam olarak belli değil.
Geliştiricileri tabii bizden daha iyi bilir. Bu kask aynı zamanda diğer tüm kasklardan yüzde yirmi beş daha hafiftir. İleri teknoloji ve kompozit malzemelerin kullanımı sayesinde Battlescreen Viper birbirine bağlı farklı parçalara sahip tek bir sistem olarak çalışır. Kaskın ön kısımları birbirine kenetlenen uzun raylar ve mandibula korumaları dahil olmak üzere modüler bileşenlerle korunmaktadır. Kafa ve çene korumasına ek olarak siperlik ve modern gece görüş gözlüğü içerir. Genel olarak bir askerin ihtiyaç duyabileceği her şey bu kaskta var diyebiliriz.